Sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ın Şeyh Adil mezarlığındayız. Şeyh Ali Sezai Efendi.
Evet.
Evet, Sayın Başkanım, yani o kadar şey olduk ki, abondene olduk ki Kahramanmaraş'ın ecdadımızın yattığı mezarlıktan ayın 21'inden sonra biliyorsunuz buralara defnedilecek Cenazeler.
Evet.
Burada biraz önce de basın açıklaması yaptınız.
Evet.
Ben sadece şöyle diyorum, şu görüntüye kameraman arkadaşımız da aldığı zaman bir Kahramanmaraş'ın geleceğinin katledilmesi demek değil midir buradaki mezarlık?
Şimdi üzülerek ifade edeyim ki Maraş yıllardan beri ufku dar insanların elinde çarçur olmuş bir memleket. Eğer bir parça düşünme kabiliyeti, bir parça doğaya bakma kabiliyeti, doğaya bakacak bir çift gözü olan insan olsa şu manzaraya buraya çıkıp baktıktan sonra buranın mezar yeri olarak, mezarlık yeri olarak seçilmesine hiç kimse müsaade etmez. Ben anlam veremiyorum. 2 yıldan beri bu konuyla ilgili sürekli olarak arkadaşları uyardık. Defaeten açıklamalar yaptık. Kendilerine özel mesajlar gönderdik. Büyükşehir seçimleri sırasında da bu bölgenin seçiminin ne kadar yanlış olduğunu ifade ettik. Bakın ifade ettim deminki basın açıklamamda da. Böyle bir manzaranın olduğu yerde mezarlık mı olmalı? Burada konutlar mı olmalı? Burada insanların sosyal yaşantısını sürdürebileceği alanlar mı olmalı? Ya gelişmiş kentlere bakalım. Bütün güzel kentler, bütün iyi kentler, bütün gelişmiş kentler su kenarlarında kurulmuştur. Bizim elimizde böyle bir imkan varken, böyle bir manzara, böyle bir doğa harikası bir yer varken biz bunu niye kullanmıyoruz? Kaldı ki bakın hemen karşımızda belediyenin kendi yaptığı toplu konutlar var. Şimdi o insanlar o balkona çıktıkları zaman, o toplu konutlardaki balkona çıktıkları zaman günün her saatinde burada cenaze defneden insanları görecekler. Ben size soruyorum. Siz evinizin balkonunda sürekli karşınızda cenaze defnedilen bir yerde oturmak ister misiniz? Ben oturmak istemem. Hemen alt taraf piknik alanı. Barajın içerisinde restoranlar var. Yani anlam veremiyorum, aklım almıyor böyle bir şeyi. Ortaokul 3. sınıfa giden bir çocuğa haritayı açsanız, deseniz ki bak evladım burada bizim mezarlık yerimiz vardı, burası doldu. Burası da su kenarı, insanların piknik yapmaya, sosyal hayatlarını geçirmeye geldikleri bir yer. Burada insanların çok fazla rağbet etmediği ücra bir yer. Sen olsan nerede mezarlık yeri seçersin dese, ortaokul 3. sınıfa giden çocuk der ki bu insanların gelmediği yerde, daha ücra bir yerde bir yer seçerim.
Başkanım, Siyasiler genelde verdikleri sözü biz bugüne kadar tuttuklarını görmedik. Ama buradan da bir Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir serzenişte bulunalım.
Seçimlerde, yerel seçimlerde Tema Vakfı'nda ben bir soru sormuştum. Demiştim ki Sayın Poyraz'ın mezarlık alanı ile ilgili projesinin akıbeti ne olacak demiştim. Ve buradaki bu projenin iptal olacağının sözünü vermişti.
Aynen ifade etmişti, evet.
Ve bu da kamuoyunda tüm basında çıkmıştı.
Evet.
Ama görüyoruz ki tepelik hep böyle toprakların yani şey anlamında kayacak bir bölgesi ve dediğiniz gibi Kahramanmaraş'ın batıya doğru yapılaşma içerisinde, yani bir Adana'nın bir baraj yolunu biliyoruz. Buradaki bu yer inanılmaz bir şey. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Şimdi diğer siyasetçileri bilmem. Ben verdiğim her sözü tutarım.
Evet.
Siyasete de bir ilke ve bir yeni bir anlayış getirmek istiyorum bu kentte. Bir kere verdiğimiz sözleri tutacağız. İkincisi de tutamayacağımız sözleri bu halka vermeyeceğiz. Demin de ifade ettim. Şehir batıya doğru gelişiyor ve burası sanki özellikle yapılaşma bu bölgeye kaymasın, bunun önüne bir set çekelim de güneye doğru insin der gibi yapılan bir proje. İşte burada benim kafam kurcalanıyor. Bunun altında bir bit yeniği mi var? Gaziantep'te insanlar yapay gölet yapıyor, yapay akarsular yapıyor, etrafına ev yapıyor, site yapıyor. Benim güzel Maraş'ımda da doğal şırıl şırıl akan koca Aksu'nun kenarına yıllarca götürüp çöp döktüler, çöp yaktılar. Buraya da getirip mezarlık yapıyorlar. İşte Maraşlılar bunu görsün ve duysun. Bizi idare edenlerin ufku ancak bu kadar. 15 sene nehrin kenarına çöp döküp yaktılar. Şimdi de mezarlık yapıyorlar. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.